Yaptığımız ve yapacağımız bütün ibadetlerimizi, dualarımızı ve okunan hatm-ı şerifleri kabul eyle ya Rabbi. Amin. Okunan Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve Ehli Beyt'in mübarek ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Hasıl olan ecir ve sevabı bütün peygamberlerin, sahabe-i ikramın, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehidin, dini mübini İslam'a hizmetkar olmuş cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım. Amin. Vatanımız ve dinimiz uğruna yurt içinde ve yurt dışında operasyon bölgelerinde hayatlarını çekinmeden feda eden aziz şehitlerimizin ervahına hediye eyledik. Vasıl eyle Allah'ım. Amin. Ahirete irtihal eden gazilerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Şu an duamıza amin diyen kıymetli Hazirinin annesinden